Herkese merhaba ve hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok hareketli günlerden geçiyoruz. Bu sebeple dünyasal ve kolektif anlamda neler olabileceğiyle ilgili bir video çektim. Kova dolunayıyla ilgili özellikle dünyada ne gibi gelişmeler olabileceğini merak ediyor ve dolunayın bize ne anlatmak istediğini esas öğrenmek istiyorsanız, kendinizi bu etkilerden bir de korumak istiyorsanız Kova Dolunayı videomu sizlere izlemenizi öneririm. Burada Kova Dolunayı'nın bireysel haritalarımıza etkisini ve on dokuz ve yirmi beş Ağustos haftalık yorumunu bir arada bulacaksınız. Keyifli seyirler diyerek hemen lafı fazla uzatmadan başlıyorum. Sevgili Oğlak Burcu ve yükselen burcu Oğlak olanlar, on dokuz Ağustos Pazartesi günü Kova burcunda bir dolunay yaşayacağız ve bu dolunay kazançlar, para, kaynaklar ve özellikle de sahip olduğunuz maddi varlıklarla ilgili olarak şimdi hasat edilebilecek bir bolluğun başlangıcını aslında sizin hayatınızda simgeliyor. Aynı zamanda özdeğer, özgüven ve beslenme alışkanlıkları gibi konularla da ilgili ne yediğinizi, ağzınıza ne koyduğunuza dikkat etme zamanı. Çünkü ikinci ev aynı zamanda bedenimizi de gösterir. Bu dolunay buna ışık tutar ve aynı zamanda altı ay önceden başlayan süreçlerinde tamamlandığı bir dönemi artık temsil eder. Bu kazançlarınızın, kaynaklarınızın veya neyse bu sahip olduklarınızın artışını ya da zirveye ulaşmasını ifade edebilir. Tabii ki dördüncü evdeki şifacı Şiron ve sekizinci evdeki Merkür'ün cazimi pozisyonu nedeniyle bazı oğlaklar ev sahibi olma fırsatını elde edebilirler. Bu önümüzdeki altı ay içinde bir ev sahibi olma ihtimaliniz var sevgili oğlaklar. Ayrıca bu süreçte finansal refahınızın artması ya da maddi durumunuzun iyileşmesi gibi gelişmeler de yaşanabilir. Çünkü Algol yıldızı şans evinizde bulunduğunda borsada beklenmedik kazançlar elde edebilir ya da kripto yatırımlarınızın değeri çok yükselebilir ya da çok büyük bir kazanç sağlayabilirsiniz. Bu dolunay sadece size günlük gelirlerinizle ilgili değil, aynı zamanda beşinci evdeki şansla ilgili tüm sürprizleri size açabilir. Evliyseniz çocuklarınızla ilgili sürpriz haberler alabilirsiniz ve ikinci evdeki dolunay ebeveyn ya da daha büyük ebeveyn olacağını da işaret eden torun haberleri de getirebilir. Bu dolunaydan sonraki tabii ki altı ay içinde de bu gerçekleşebilir sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.